Arkadaşlar merhaba. Bugün dört Aralık Çarşamba. Hepinize iyi akşamlar. Bugün borsamızda yatırımcısına en fazla kazandıran ve en fazla düşüş yaşayan hisseleri sizlerle paylaşacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bugün yüzde dokuzun üzerinde primlenen hisse sayısı on bir tane olmuş arkadaşlar. Şöyle yüzde sıfırın üzerinde yani pozitif kapanış yapan hisse sayısına şöyle bir bakalım. Bugün iki yüz elli iki hisse pozitif kapatmış. Negatif kapanış yapan, negatif kapanış yapan hisse sayısı da üç yüz dört olmuş arkadaşlar. Negatif kapanış yapan hisse sayısı daha fazlaymış. Şimdi yüzde dokuzun üzerinde primlenen hisselere şöyle bakalım. Flap payları yüzde dokuz nokta dokuz yükselmiş. Avtur, Viking, P S D Dış Ticaret, Reysaş yüzde dokuz nokta dokuz yükselmiş. Ensı, Ensı yüzde dokuz nokta dokuz, Dinısı yüzde dokuz nokta dokuz, Ray Sigorta yüzde dokuz nokta dokuz, Forte yüzde dokuz nokta dokuz, İcü Girişim Sermayesi yüzde dokuz nokta yedi, Durdo yüzde dokuz nokta dört, Vestel yüzde sekiz nokta yedi, Eukyo yüzde altı nokta dokuz, Tofaş Oto yüzde altı nokta yedi. Tofaş'la alakalı güzel bir haber var. Onu kanalda paylaştım. İzleyin arkadaşlar. Merit yüzde altı, Canti yüzde beş nokta yedi, Bin Bin yüzde beş nokta beş, Derim yüzde beş nokta üç, Obamse yüzde beş nokta yirmi yedi, Marka yüzde beş nokta yirmi altı, Natural Gaz'da yüzde dört nokta seksen yedi ile yüzde dört nokta seksen yedi yükseliş ile borsamızda bunlar en fazla kazandıran ilk yirmi iki hisse böyle arkadaşlar. En fazla kaybettirenlere de bakalım. Taban olan dört hisse var. İhlas Gayrimenkul yüzde on düşmüş. İHAVA yüzde on düşmüş. İHAAS yüzde on düşmüş. Yayla yüzde dokuz nokta dokuz. İhya yüzde dokuz nokta dokuz. İhlas yüzde dokuz nokta sekiz. İhlas Gazete yüzde dokuz nokta sekiz. Yeşil G O yüzde yedi nokta bir düşmüş. Kızılbük Gayrimenkul yüzde altı nokta yedi. G R T H O yüzde beş nokta yedi. Lidya Holding yüzde beş nokta dört. Adese yüzde beş nokta dört. Obase'de yüzde beş nokta üç düşmüş. Diğer listede böyle arkadaşlar. En fazla kaybettirenlerde, düşenlerde bu hisseler olmuş. Bugün borsamızda tüm hisseler bazında para girişi iki milyar sekiz yüz otuz dört milyon T L oldu arkadaşlar. BIST yüzdeki para girişi dört milyar dört milyar altı milyon dört yüz altmış beş bin T L oldu. BIST otuzdaki para girişi de üç milyar dört yüz otuz dokuz milyon T L oldu arkadaşlar. En çok kazandıran, en çok kaybettiren hisseleri de sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.